Anlaşma basit. Bana yaptıklarının daha beterini yap. Karşılığı neyse fazlasıyla ödeyeyim.
Uzun zaman oldu. Ben paramı artık başka işlerden kazanıyorum.
Ne bu şimdi? Fiyatını arttırmak için naz mı yapıyorsun?
Dükkan kapandı kızım, anlamıyor musun? Artık eskisi gibi değil. Bu işleri başkaları yapıyor. Hem piyasada milyon tane yabancı uyruklu kadın var. Müşterinin profili değişti. Eskisi gibi değil hiçbir şey. Hem ben tövbe ettim artık. Nereden buldun bunu?
Bulurum ben. Kızınla hastane odasında hayalini kurduğunuz ev. Gümüşlük'te.
Yavrum hasta yatağındayken çok istemişti bu evi. Hayaller kurmuştuk. Hastane parasını bile ödeyemedim. Utancımdan gidemiyorum bile.
Şimdi söyle bakalım. Teklifimi kabul ediyor musun? Bu ilk kısmı. Devamı da gelecek. Ay, bir de masum pozlarına girmiyor musun? Neyse. Kıza benden asla bahsetmeyeceksin. Sen de sakın kim olduğunu belli etme. Yoksulluk içinde ekmeğini taştan çıkaran biri sansın seni. Gözünü de korkutma sakın. Kaçarsa zırnık alamazsın benden. Kızın hastane köşelerinde çürür. Ben de bitiririm seni.
Kızı ya bir arayan soran olursa ne olacak? Başım belaya girmesin. Kimi kimsesi var mı?
Yok. Biraz bana benziyor aslında. Kimi kimsesi yok. Öksüz, yetim. Ortada dımdızlak kalmış bir zavallı işte. Arayıp soran olmaz. Merak etme.
Bu kız sana ne yaptı Eylül?
Geçerken omzuma çarptı. Sabah parayı hesabına yatıracağım. İlaçlarını ihmal etme. Elinde ölüp gitmesin kız.
Siz kimsiniz?
Yorma kendini kızım.
Lütfen söyleyin. Kimsiniz? Yoksa beni Selim mi getirdi buraya?
Yok yok be kızım, korkma. Selim kim tanımam ben. Ama burada güvendesin yavrum. Çorba boğazını yumuşatır, İçini ısıtır. Hadi kızım aç ağzını.
Sağ olun. Ben içmesem.
Aa, olur mu kızım? Yemen lazım, güçleneceksin.
Bakın, sizi tanımıyorum. Niye beni yanınızda tutuyorsunuz?
Yavrucuğum, yolun kenarında bulduk seni. Arabanın biri çarpmış kaçmış, İnsanlık ölmedi ya. Orada mı bıraksaydım? Aldım hastaneye götürdüm. Tedavini yaptırdım. E, doktor taburcu edince kimin kimsende yokmuş. E, getirdim buraya. İnsanlık adına baktım.
Çok sağ olun. Kimse gelmedi mi yani? Selim. O da mı?
Yok, yok güzel kimsecikler gelmedi. Hadi çorbanı iç, afiyet olsun.